Merhaba gençler ve genç hissedenler. Doki Doki MC's Revenge modunun kaçıncı bölümü bu? Dördüncü bölümü galiba. 4 olması lazım, evet. Hepiniz hoş geldiniz efendim. En son burada kalmışız. Yuri kardeşimiz demiş ki işte her neyse demiş, işte bunun hakkında daha fazla konuşmamıza gerek yok demiş. <clears throat> İyi demiş. Lazım, getirmem lazım demiş diyor. <clears throat> I really care of anything. Her şeyden, gerçekten her şeyi düşünmeye, takmaya, bilmem ne bilmem ne dedi, devamlı getiremedim, neyse. Gene son geldim diyor. Geç kaldım diyor. Just walked into. Evet. Starting this club and still trying to make time for piano. Hala diyor piyanoyla vakit öldürüyorsun diyor. But I guess passion. Ama tutkuyu tahmin et. Nasıl çevrilir Türkçe'ye? Bu diyor beni motive ediyor. Festivaller için çok çalışmak. Ve pekala. Unuttum. We were all talking yesterday and well, we decided that support the festival as well. Dün konuşuyorduk. Festival için destek için konuşuyorduk, tartışıyorduk diyor. Nasıl hissettiğini anlıyorum ve yani şeyin değişmemesini istiyorsun diyor. Aynen. Ya buraları biliyoruz abi. Bu geri farklı bir şey yok yine ya. <laughs> <laughs> Gerçekten de çok eğlenceli son söylediğim diyor. Bak diyor. <clears throat> Dün hakkında düşünüyordum diyor biraz. Biraz düşününce diyor. Biraz çirkin davrandım diyor.
Yeniliklere açık değilim tarzında. Tamamen öyle olmamakla birlikte. <clears throat> Ama diyor birlikte beraber yapmamızı biliyorum. Yapmamız gerektiğini biliyorum diyor. Yeni üye, diğer yeni üye zarar vermez bize aslında diyor. Düşününce diyor havalı. Güzel diyor yani. Başka bir kız olsa güzel olurdu diyor aslında. Evet. Evet burada. Aha. Biliyorum ki Yuri ile vakit geçirmenin <clears throat> zararlı olacağını, tehlikeli olabileceğini ama dün şiirimi gösterdikten sonra ona Monika'nın bana Yuri ile vakit geçirmenin tehlikeli olabileceğini söyledi. Ama dün ona gösterdiğim şiirden sonra ve yani dün ona şiirimi gösterdim ve <clears throat> tuhaf bir yol yok. Konuştuktan sonra görüşmemiz tuhaf bir şekilde sonlandı diyor. Monika'ya güvenmemem gerektiğini hissetmeye başladım. Yuri'ye daha yakın olursam diyor, ona da daha çok yardım edebileceğimi hissediyorum diyor. Object to this. Is that so, Yuri? That's correct! Volkan is already engaged in a novel that we are reading together. Aha gene sıyırık bir şekilde gülümseme yaptı. Aren't you glad I already got an Monica? Must just... Actually it doesn't matter. Aslında konu bu değil diyor. Gerçekten değil. Ne isterseniz yapın diyor. Aha. Gene bir çıldırma var. Anladığın için sağ ol diyor Monika.
Bir isteğim var diyor. Çay. Evet. Burada birazcık şey olacak herhalde. İşte çayın... Buraları zaten biraz hatırladınız. Orayı kestiniz zaten bir. Orayı bir hatırladınız öyle. Çık çık mevzusu. Wait, Yuri, every word you just said exactly the same last time this happened. Evet. Daha önceden yaşandı mı diyor. Burada... Ah! Yep. Evet. Bu sözler doğru. Hallway koridora gittin. 10 dakika falan gelmedin. Ve diyor ben seni kontrol etmeye gittiğimde diyor senin kolların kesilmiş, bir cep bıçağıyla kolların kesilmiş vaziyette buldum diyor. Şimdi hatırlıyorum diyor. Hala çay yapmak istiyorum diyor. <clears throat> Tamam ama diyor bu sefer seninle beraber geleceğim. Evet, bu güzel fikir olabilir. There's something I'm thinking about. Biliyorsun. Bazı şeyler hakkında, benim hakkımda bazı şeyleri biliyorsun diyor. Evet. Everyone has a few unusual things about them. But expressing those things so soon after meeting someone is usually seen as inappropriate or unlikable. At least that I've been discovered. <clears throat> Keşfedildim diyor işte. Diğerleriyle ilgili bilmem ne. Biraz gençtim. Küçüktüm. Evet. It made people not want to be around me. Çevremde insanlar yoktu diyor. Buna sebep oldu diyor. Ve diyor kendimden nefret etmeye başladım diyor. Saplantı bir hobiye dönüştü anlamında söylüyor. <clears throat> Saplantılı bir kişilik vardı ya Yuri'de. And the way I can't control myself and get myself upon something. Bazı şeyler hakkında kesinlikle kontrolümü kaybediyorum diyor. Ve İnsanlarla konuşmayı bırakıyorum diyor. Konuşamıyorum diyor. If nobody could ever like me for things that matter the most to me. Anlayamadım. Orayı çevireceğiz. It's just easier if I close myself. Kendi baş başayken daha rahat oluyor. Tek başımayken daha rahat oluyor tarzında bir şey söylüyor. <clears throat> That's really sad. Bu gerçekten üzücü. Arkadaşlara sahipsin bu yüzden diyor işte. Neye ihtiyacın varsa diyor ki. Kim olursa olsun. Edebiyat kulübü benim için, edebiyat kulübünde yaşananlar benim için her şey diyor. Yani everything var mı? Yok. Ya en iyi şey diyor. But recently something been wrong. Ama şu an bazı şeyler yanlış gidiyor diyor. Ne olduğunu bilmiyorum diyor. But every time we come to club, my heart starts to go crazy. <clears throat> Kulübe her geldiğinde kalbim deliye dönüyor diyor. Rip up my chest. Ve göğsüm parçalanacakmış gibi değil de böyle meftamış gibi. Deliriyor diyor. Göğsümde deliriyor diyor. Ve içimde bir enerji var diyor. Dışarı atamıyorum diyor. Bunlar diyor bana tuhaf şeyler yaptırıyor diyor. I don't know. Neler yaşandığını, neden yaşandığını bilmiyorum diyor. Bunun için yardım edeceğim diyor. Endişelenme diyor. Diyoruz. Anlayışlı bir insansın diyor. Aha! Bir şeyler oluyor. It's just me or has an action lately. Bir saniye, bunu tam çevirmek istiyorum. <clears throat> Monika biraz geç mi kalıyor diyor. Bana mı öyle geliyor yoksa diyor. <clears throat> Kulübe katıldığından beri diyor her zaman diyor sevimli bir iyi kalpliydi diyor. Ama şimdi onun etrafında ne olursa diyor ki bazı şeyler diyor kötü diyor. Aha. Deli değilim değil mi diyor.
Bana deli olmadığımı söyle diyor. I decide not to answer that question. I just let her keep speaking. And just let her keep speaking. Cevap vermeyeceğim diyor, konuşmasına devam etmesini istiyorum diyor. I couldn't say anything before. Because she's always listening. Aha, tamam. <clears throat> Öncesinde hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü o her şeyi dinliyor diyor. Sonunda yalnızız diyor. Can we just stay here for a while? Sadece burada bekleyebilir miyiz diyor. Evet. Burada mı? Gidip kitap okumak istemiyor muydun? Okumak istemiyor muydun diyor. I remember what happened after I fed you a piece of chocolate. Yuri'ye çikolata verdiğinde ne yaşandığını hatırladım diyor. Makes me not want to read. <clears throat> Hatta okumak istemememe neden oluyor. I just want to stay here. Aha, Monika. Monika'yı kestiniz mi burada? Burada beklemek istiyorum diyor. Yavşak Monika, yine mi geliyorsun? İkimiz diyor. Sen ve ben diyor. We can stay here until the club ends. Kulübün bitene kadar burada bekleyeceğim diyor. Bekleyebilirim diyor. And then we'll have the club room ourselves. Nobody. Kimse diyor okuma zamanımızı şey yapamaz diyor. Manipüle edemez diyor. Engel olamaz. Nobody to make the fingers tell myself the truth. Beni duyabiliyor musun diyor. Şakaydı. Ne görüyorum diyor. Just a joke. I do like knives. Aha, bıçak. It sounds strange. But you wouldn't understand if you were never seen how beautiful they can be. Bıçakların güzel olduğundan bahsediyor. <clears throat> I'm seeing you on top of you. Aha. Üstünde Monika'yı görüyorum diyor. Bir fikrim var. Why don't you come to my house or something? Allah Allah, bu hala bizi şey diyor. Eve gelmek ister misin diyor. I can show you my koleksiyonumu gösteririm diyor. I got another very Yavşak Monika.
I make sure you get their fair share of ways. I don't want to anything. Is Monika doing something to her? Bir şeyler mi yaptı ona diyor. Nobody deserves to be lonely. Kimse yalnızlığı hak etmez, hak etmeyecek diyor. Hak etmez. Hiç kimse. And that's why I am so happy you joined the literature club, Volkan. Sağ ol canım. Now we don't need to be lonely anymore. Ya daha fazla yalnız kalmamıza gerek yok diyor. Because we need each other. Every day, her gün. Sadece bu. Biliyor muydun diyor. Let's quit. Aha! Al sana. Quit. Amına kodumun Monika'sı. I gonna somehow. I don't tongue anymore. Yapışkan dili. <laughs> I don't know, maybe they actually saying this thing. Zaten şu an Monika kontrolünde o. Not to mention that other pathetic child. Aciz çocuk. Hani korktum diyor. Evet, korkmaya başladım hafiften, böyle bir buçuk atmaya başladı. We can walk home together every day after school. Okuldan sonra her gün eve yürüyek. Beraber okuyak. Yemek beraber yiyek. Beraber uyuyak. What should I do? Many thing. Do nothing. Go back to club room. Bırakmayacağız abi. Bıraksak mı bırakmasak mı? Burayı save'lesek şöyle. Do nothing. Kulağa hoş gelmiyor mu? Bütün istediklerimiz olur diyor. Lan yazıyı okuyamıyorum. Göt Monika dur. Isn't that why you joined the club in the first place? Well, actually, yeah, kind of. Almost was fate. Kader. Monika dur Monika. Çocuğum dur. Fate meet each other. Ya işte kaderden bahsediyor. And now we get the happy ending that I will patiently waited years for. Okay. Monika getting hurt. Evet. Sizin diyor Natsuki ile iyi bir sonunuz yok ama diyor Monika yüzünden tarzında. Anladığım o. What? Benim de bir şeyler yapacağım mı diyor. Aha. Gitti. Will. Eh.
Peki. Aa, orada geri mi aldı orayı? Püh. İyi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Aynı. Şey, Yuri'den bahsediyor işte, Yuri'nin kötüye baya uzun ama bu ya. I don't know if I bring this up. Has there been something we are worried about? Yuri has been acting kind of strange lately. We have Tamam, Yuri hakkında bahsediyor. Ama burada sanki kaçırmamamız gereken bir şeyler varmış gibi hissediyorum. Lan dur, çok gitti. Farklı bir şey yok gibi ya. Vazgeçtim. Okuduklarını boş ver diyor. Okuduğun her şeyi boş ver diyor. There's no point in trying to know anything. Monika, siktir git. It's Yuri's own fault. She's unlikable. Onun şeyi diyor. Beni duyuyor musun diyor. Let's spend more time with Monica. Go away.
Monika ile zaman geçir diyor. Senin için uygun değiliz tarzında diyor. Sadece Monika, sadece Monika. No! No! Just Monika. <laughs> Just Monika. Oh God! What just happened? It's obvious Monika is up to something. She has some sort of power over this world, I think. Güçlerinden falan bahsediyor. Yuri. Ağzına çikolata verdiğimiz zaman nasıl bittiğini hatırladık diyor. Şiir aldı. Derin nefesler alıyor diyor. Beğendim diyor. Her şeyi beğendim diyor. Eve götürmek istiyorum diyor. İzin verir misin diyor. Lütfen. But you should give Natsuki and Monika a chance to read it first. Ha. Şiirime uyguladığın şeyden dolayı mutluyum diyor ama diyor. Natsuki ile Monika'ya da vermen lazım ki diyor. Onlar da okuma fırsatı bulsun diyor. Ve <clears throat> görüşmenin sonunda da sana vereceğim diyor zaten bunu. You are too nice to me, welcome. Bir elin nerede lan? Hareket mi çekiyorsun lan oradan bana? Aha. Ölebilirim. Ekran mı kayıyor? Bana mı öyle geldi? Kaymıyormuş. <clears throat> Bak gözler gene gitti. Kötü değil değil mi diye? Göğsüne bastırdı gene şiirimi diyor. I'm going to odama asacağım diyor.
Burayı biliyoruz. Bu kağıtla diyor keseceğim diyor. Yağların diyor şeyime karışsın diyor. Kanıma karışsın diyor işte. Biraz kafa sikti gibi. Karıştırmışlar çünkü. I can't wait any longer. Al diyor. Oku lan diyor. Heh. İdrarlı, kanlı. I sweet reading the poem. Okuduk. Tanrım, beğendin mi? Senin için yazdım. Yuri beni korkutuyorsun diyor. Bilmiyorum diyor sana ne olduğunu ama diyor. Gerçekten diyor tehlikede olduğunu düşünüyorum diyor. Ah, don't worry about me. Ve hakkımda endişelenme, ben iyiyim diyor. In case any about. More importantly, too full person. Kulüpteki en düşünceli insanı gibi göremiyorsun değil mi? Siktir lan! Hayır! Yaşanmıyor. Ay. Vomit. Kusmaya gidiyorum diyor. Bir şeylerin onda yanlış gittiğini biliyordum diyor işte. Stop feeling this going on here today. I'm terrified because I knew imagine something happened. Korkutucu şeyler oldu. Evet, doğru. Yavşak Monika. Bir şey söyleme diyor. Sana zarar vermeyeceğim. Korkunç. Bana gerçeği söyle göt Monika. Ne yapıyorsun lan diyor. Bazı şeyleri durduramazsın. Bazı şeyler senin hatan. I seriously consider attacking her here. Amına koyacağım onu diyor. But what would you at Natsuki do? I saw how Monika fed words into Natsuki and reading message. I think Monika can control her. Maybe if I attack her here, they all going to gang up on me. Ona diyor saldırırsam diyor hepsi de kafama uçullanır diyor. Başka ne yapabilirim ki? Onu durdurmam lazım diyor. Gerçekten korktum.
Biraz beklemem lazım diyor. Don't say I didn't warn you. Alright, I'm certain you might have something bad. Something horrible. Aynı. Aynı şeyleri diyor. Durdurmak için ne yapabilirdim ki orada ben onu? Festival hazırlıklarına başlamamız lazım diyor. Acele etmemiz gerekiyor. Neyse gençler, burada bitirelim. Bu beni sarmaya başladı. İyice gidiyoruz burada yani. Bayağı gidiyoruz. O yüzden bitirelim burada videoyu. Bayağı bir çeviri olacak burada. Kısa tutalım videoyu. Diyecek bir şeyim yok başka. Olaylar birazcık artık sadede gelmeye başladı ya da netice tarafında. Ya da Hatice tarafında, pardon. Netice sonu oluyordu. Hatice tarafında şu an. Ama gelişme bölümüne geldik. Bir şeyler oluyor. Biz farkındayız zaten Monika'nın ne bok olduğunu. Yuri'yi anlattık. Ufak tefek. Zaten Natsuki de yardım etmemizi söyledi ona. Orada farklı bir şey var mı? Onu bir şey yapacağım. Komple baştan aşağı bir çevireceğim bakın. Öncekiyle bir kıyaslayacağım. Karşılıklı acaba farklı bir şey var mı diye. Her neyse. İzlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.